Sıra bende.
Oha, ta karşıya gitti. Evet, gidiyoruz yarına. Az kaldı. Bakın. Orada bir yerde. Hadi bakalım, gide gidince devam ederiz. Oğlum karşıya nasıl geçti lan bu?
Hatta bir kere de ben yapayım da.
Islanmamış bile. Şurada çok az bir ıslaklık var.
Gel ben de yapayım.
Islanmamış bile.
Ben de yapayım oğlum.
Hmm. Hayır hayır yarın.
Oğlum ben de yapayım. Ben de yapayım.
Suyun altında video çekeyim mi? La yürü git gerizekalı. Suyu geçirmiyor ama telefon. Sokmayacağım tabii ki de. Cebimi ıslatır telefon. Neyse görüşürüz. Evet, Ahmet tekeri yuvarlayacak. Acaba buraya kadar gelir mi? Bence gelmez. Çünkü bayağı bir mesafe var buradan. Çünkü şu kadar yani. Ahmet karınca gibi gözüküyor. Şimdi geliyor. Ben yatmışım burada. Oh. Ben onu bekliyorum. Geldi lan. Oha. Nasıl oldu ama?
Eyvallah.
Git bir tane daha at gel. Gidip gelsin o zaman devam edeceğim.
Evet arkadaşlar. Tekeri yuvarlayacağız. Bu arada el araba tekeri. Yuvarladık, yuvarladık arkadaşlar. Gidiyor. Nerede gidiyor?
Evet, bu sefer yakına geldi. Gidelim bakalım. İşte burada. <laughs>
Kameraman sen orada dur.
At bakayım bir tane buraya doğru.
Gücü de yetmiyor ki paşam. Evet, eve gidiyoruz. Burası da köy.
Nasıldı ama Necati?
Ne?
Nasıldı?
Güzeldi. Sence nasıldı?
Çok güzeldi.
Salak. Bir daha şimdi daha da çok yoruldum. Niye bıraksan ki yani atsan? La al şunu elin haydi gidelim.
Tamam.
Hadi. Ahmet. Ne düşünüyorsun?
Yarın yine gelip yapmayın.
Bence de.
Yarın çok yapar.
Yarın yarın tır lastiği var. Onunla yapacağız.
Yarın tır lastiğini yapmıyor oğlum.
Ya da ee, şey araba lastiği var ya da onunla yapacağız.
Hayır. Araba lastiğini kullanamayız ki.
Araba lastiğini araba lastiğini bulursak onunla yapacağız. Araba lastiğini bulamazsak tır lastiğiyle yapacağız.
Yok bununla yapar.
Evet, hayır oğlum bu çok küçük. Eğlencesi bile çıkmıyor.
Çok da oğlum eğlencesi. Bu değil.
Yo yo.
Oğlum yani güzel oldu ama.
Ahmet hadi kapanışı yap. Peki abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Hadi.
Arkadaşlar görüşürüz. Kapatıyoruz videoyu. Abone, abone olmayı, like, like, like atmayı unutmayın. Herkese, herkes, herkesin, herkese teşekkür ediyorum videomuzu izledim, izlediğiniz için.
Tekeştir mi? Geri zekalı onun adı. Teşekkür.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.